Bugün Brawl Stars oynuyoruz.
Ee, arkadaşlar şurayı aç şuraya.
Başlıyorum.
Çık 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 ve hop. Hayır, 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 hayır. Tamam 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 kurtuldum kurtuldum kurtuldum. Tamam arkadaşlar, bayağı bir uzaklaştım ve e, sandıktan slime anahtarını buldum.
Oh.
Sıradaki mobumuz slime büyük ihtimal ama slime bulmamız için biraz bataklık bulmamız gerekiyor.
Neyse dün birazcık kastım ve böyle bir şey böyle böyle birazcık kastım.
O yüzden bayağı bir yol yürüyeceğiz. O yüzden bana kolay gelsin. Hadi bakalım. Evet, uzun bir yolculuk sonucu sonunda bataklık biyomunu buldum bu arada arkadaşlar. Ve şurada birkaç tane slime var. Şimdi onları slime'ın içine girmek istiyorum.
Şimdi
Çok merak ediyorum. Bakalım ne var slime'ın içinde.
ne yapsa?
E, merhaba slime. Nasılsın?
Evet arkadaşlar, şimdi
Süper sen de
Time to rest.
Mortis'i birazcık kasayım.
I am a creature of the night.
Bin kupaya getirmemiz zaten imkansız.
Tamam. O slime suratına bak.
Getirirsek de yok. Benim hayalim eksiden Edgar'ı bin kupaya getirmekti.
Ee, kapısı nerede bunun? Aha, kapısı burada. Tamam. Düşürüyoruz hemen.
Wow, hardcore.
Onu da hiç yapamazdım.
Oyunumuz yeterli değil. Girmek için.
Çünkü çok zordu.
Hop.
Onu yapmam da imkansızdı yani.
Aa, slime ball diye bir şey var. Ee, aa, atabiliyorum bunu.
Çok oynuyordum Edgar'ı. Eskiden birazcık. Yani bir tane hesabım vardı da o da e, ban yedi. Hiç giremiyor. Onu da D S yüz seksendi.
I bring you the gift of darkness.
Gidemezsiniz artık.
Bu ne kanka?
Dash and destroy.
Yazdığın haftaya hiç çıkmaz.
Ve hop. Ve bu da
Çıkmaz. Kaldırıldığı için ban yedi.
evet.
Hmm.
Artık eve dönelim.
Aa, Bibi var. Bibi var arkadaşlar. Bibi, Bibi. Bibi var.
Tamam, beş bin
Bibi bize sopasını yedirmezse çok iyi olur.
yüzde yüz sayılır mı? Evet sayılır. İki, on.
Ne oluyor oğlum? Bibi itti. Ha.
Slime olduğum için çok
Çok gariban lan Bibi. Vallahi gariban duruyor.
ve bu da
Aşağı
Slice and dice.
tamamdır. Arkadaşlar gastın içine gireceğiz.
Görmüyoruz adamı. Oy. Efsanevi.
Gast yakalamak gerçekten zor.
Oğlum.
Gast anahtarı
Zor.
Dashingly handsome.
Arkadaşlar hazır mısınız? Buradan gastın üstüne atlayacağım ve direkt gastın içinde olacağım. <laughs> Oha işte. Gerçekten çok güzel. Hazır mısınız?
Adam mı var?
You fiend!
Aldım. Ağzımdan kaçtı. Ananı!
Slice and dice.
Ne oluyor oğlum?
Bu cuma.
Ananı ananı. Gelme! Gelme!
Gelme. Hmm. Ağzımdan küfür çıkamıyor ya. Ağzımdan küfür çıkmıyor. Aa, ana. Oğlum. <laughs> Oğlum ben yarına kadar bitiririm ki zaten.
Aşırı temizle, aşağıya bak. Aşağı.
Yarına kadar bitiririm ben arkadaşlar. Ben çok korktum şu an.
Arkadaşlar tamam, anladım. Bunları temizlememiz gerekiyor. Temizlemiyoruz. Halledebiliriz.
Bazı hesaplarda öyle değil de belki değil.
Tekrar temizleyelim.
Bak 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 bak.
I bring you the gift of darkness.
Bir ezik şeyimiz var.
Dash and destroy.
Hastik.
You fiend!
Altında yanlışlıkla küfür çıkıyor ya. Ananı. Bu da dediğim gelecek ya. Böyle bir hesap olması çok kötü oldu ha. Küfür edemiyorum, bir şey yapamıyorum.
Çok iyi, çok iyi.
Hayır hayır.
You fiend!
Ananı. Bak bu arkadaşlar bak. Ne oluyor oğlum ya? Birisi mi geçiyor? Bir şey var burada. Oğlum bir şey var ya. Hadi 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 hadi. Adam bize muz yedirecek.
Biraz oyun.
Ananı!
Acaba bizim tam olarak nasıl?
Krallığa bak oğlum ya.
Nice, tamam. Şimdi bize aa, bir tane silverfish geliyor. Gel buraya, gel. Gel, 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 gel. Hazırız arkadaşlar. Silverfish alıyoruz.
Arkadaşlar,
Hop.
bu son gün kesinlikle şu gelir.
Daha da küçülmemiz gerekebilir. Biraz daha küçülebiliriz, evet. Biraz daha küçülelim.
Şu ultra kutu gelir.
Biraz daha.
Ultra değil de. Şöyle bir kupa yanından göstereyim. Şuradaki kutu gelir yani. dört yüz kupadaki.
Let's go. Ve hop. Yeni var mı?
Tahminim öyle gösterdiler.
Bir dakika, silverfish'in var.
Verecekler.
Oha, ee ne var? Aa, burada bir şey var kontrol gibi.
Ee, aklıma bir şey geldi.
Olamaz. Silverfish'in arızalanmış. İleriye geçebilmek için onu onarmalıyım.
Eksen işte on üç Ocak'ta.
Onarmak için ne yapmam gerekiyor? Onarmak için gereken malzemeler. Kırık normal.
Aha bak, Koa serisi gelecek.
Tamam. Ver onaralım hemen.
Arkadaşlar.
Şuradan taş biraz kırık taş.
Ağlayacağım. Ağlayacağım. Koa serisi gelecek.
Hayır, hayır. Aa, çok fazla silverfish var burada.
Nereden mi? Videonun tam köşesinde bir bir şey var. Gördünüz değil mi? Orada bir Koa serisi var. Ya Koas'tan bir şey çıkmıyor ya. Kurulacağım.
Dashingly handsome.
Belki Supercell bir daha yapar ama Ağlıyorum şu an ya. Ya oğlum Kuas'tan bir şey gelmiyor ki.
Nasıl beceremiyorum ya? Hemen ayarlasın
Şöyle. Hayır. Ananı bacını. Öldü.
Silverfish var arkadaşlar.
Oğlum zaten gizlisin lan mal.
Şunları
I'm mortified.
Pardon pardon pardon. Sen ne yapıyorsun oğlum? Yürü yanımda.
Ha ha!
Tamam. Şimdi.
Sen gel sen gel. Korkak.
Aynen öyle. Bunların hepsini öldürdük abi güzel. Aa bir dakika. Ejder anahtarı burada, tamam. Tamam. Silverfish'in özelliği buymuş. Bize ejder anahtarı oyunu bitirdi arkadaşlar.
Ha!
Gelmesen.
Ejder bırakmasın var.
Ya bak ya çakara bak.
Arkadaşlar.
Kaçıyorum adamdan. Kudur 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 eşeğiniz.
Arkadaşlar. Ne oldu? Evet, ejderi. Bunun da tüy. Ne oluyor? Ne yapıyor? Ejder yatıyor. Ne yapıyor? Yatıyor mu? Ne yapıyor? Ejder bayağı uzanmış yatıyor şimdi. Tipine bakar mısınız? Ve ejderi yiyoruz.
Dashingly handsome.
Sen hala görünüyorsun be.
Kontrol odasına ulaşmış.
Oğlum Leon nereye kaçtı? Arka. Seri şey değil.
Koş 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 koş.
Oo.
Oo.
Soktu.
Aa, bu ne?
Silah soktu yani.
Ejder uyanmadan şu an gitmemiz lazım arkadaşlar çıkışa.
Ananı.
Az süremiz kaldı. Hadi.
Slice and dice.
Korktum.
Oyun. Tamam. Tamam geldim.
Nasıl Leon var? Aa! Gelme.
Ne oldu bana?
Gelme.
Oyunu bitiriyorum. Portala soksam bitiriyorum.
Nasıl?
Sokarsam oyunu bitiriyorum hadi.
Oğlum oğlum. Ananı.
Bu tarz.
Aa! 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 Kayboldum lan. <laughs>
Bear witness to my fitness.
Kayboldum lan. <laughs> Çok yedim. Seri çok iyi oynuyordu lan. on iki kupa. Onun hata. Hata değil lan. Doğru serilerden geliyordu. Seri. Seri. Eğer burası oynamazsa ben de aboneden çıkıyorum ya. Hani bu da izliyorsa onun kanalını oluştur.
Eren'i bu izliyorsa burası da burası bir de oyun kanalını unuttum. Ananı! Ben boş boş öyle konuşmayacağım. Eren'i de video atıyor da bomboş video atıyor da. Yani en son Minecraft'ta kayboldu. En son Minecraft'ta kayboldu. Doğru söylemiyor mu? Ben kanalını unuttum da en son falan T futbolda kaybolmuştu. Uf. Şakala bak. Gel lan sen gel. Gel eşek. Kayboldu bir de. Eşek herif.
Bulmamı istiyor benden. Gördüğünüz gibi burada bir köy var. Burada Minecraft
Gözünü.
Gördünüz. Elinde bir ışınlayıcı var.
Kanka. Selamünaleyküm kanka. Kanka ananı satayım.
Anahtarları buraya yerleştirdi anladığım kadarıyla.
Hayır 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 hayır. Hayır. Telefonu kıracağım telefonu. No do do
Ve anahtar
do.
kullanılıyor. Oo.
Telefona buldum silinden.
Yerleştirebileceğimiz bir şeye benziyor. Şöyle göstereyim. Hop.
Oha hiper hiper kiçe var. Hiper kostümü.
Diğer gezegen bir de burada kaç tane var? Önce sarıya gelelim değil mi? Aynen, önce sarıya gelelim.
Hasti. Ananı. Gelme lan. Koş. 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 Git lan. Git ananı. Aa! Git git git. Koş. Koş koş.
Böyle sıra sıra
Koş. Koş. Koş git git. Ananı bacını. Koş. Koş gelme. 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 Koş. Gel lan. Gel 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 kaşınıyor. Kaşınıyor sen. Kaşınıyor. Kaşınıyor sen. Kaşınıyor. Doşu düşüyor. Bir gelirse bakıyoruz. Oh. <laughs> İkisini birden ben öldürdüm. Polo. Polo oyuncuyuz. Dediğim gibi. Bu benim hesabım değildi. Kuzenimin hesabı. Ay! Aa!
Geçmiş yarıyor. Ve son maç. Son maç arkadaşlar. yedi yüz kupa dışarı. Son maç.
Şu an
Son maç.
şuraya bakmadık galiba. Şuraya gidelim. Ve son gezegenimiz sanırım anahtar burada. Pek de bulamadık. Aa, aynen öyle, anahtar burada. Bu evin anahtarı burada.
Arkadaşlar çok uzun video olursa e, telefon numaramı gireceğim de siz göremeyeceğiniz video çekmeyeceğim ama. Telefon numaramı da yakında söyleyeceğim. Yakında yani, abartmayın. Hayır hayır hayır. Aa! Asla kasa kilitten arıyordum. Aklıma bir şey geldi. Benim Türk'ün arkadaşı geldi galiba az önce.
Ben
Aa!
ben sana konuşmak istemiyorum. Ben sana konuşmak istemiyorum.
<laughs> Poco kaşı niyorsun sen zaten ya, öldü o. Aç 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 aç. Aç'a bak ya, aç.
Bling bling.
Oğlum. Ben mor bekliyordum lan. Şu yuvarlak bir şey, neyse arkadaşlar. Videonun sonuna geldik.